Ufak, ufak bir kesilme oldu. Devam ediyoruz. Aa. Erdem yapma. Ha, bu az önce gösterdiğim değirmen. Bu da Erdem. Dedemler. Bu da çam ağacı. Şöyle arkadan göstereyim, güneş çarpmasın. Bayağı kalın. Erdem göster. Aynen. Bu kadar işte. <laughs>
Çok güzel ya. Hayran kaldım. Ama çok uzaktı. Arabada da tam olarak yer yok.
Şöyle bir şey. Bayağı büyük yani.
Bir de şuraya çıkacağım.
Bu ağacın tepesine çıkarsan inemezsin yani. Bu ağacı kaç kere budamışlar la. Baksana hep yumru yumru.
Aynen.
Evet böyle. Gördüğünüz gibi şurada şelale akıyor. Dediğim gibi bunu buranın içine giriyor herhalde. Ortam böyle. Her yer ağaç. Adam bekliyoruz şu an. Onu çektireceğiz. Şurada içeri bakayım. Burada değirmen. Suyu nerede bilmiyorum. Burayı bir şey yapmışlar ama tuhaf aga. Haha. Güzel yani. Öyle. Şelaleyi gördünüz zaten çok. O kadar.